Uçaklar bu bölgenin üzerinden uçmaktan kaçınıyor. Bu bölge oldukça büyük ve Fransa'nın beş katından fazla. Bir uçuş radarına baktığımızda uçaklardan boş geniş bir alan görebiliriz. Burası Tibet Platosu. Uçakların burada uçmamasının üç ana nedeni var. Birincisi, Tibet, ortalama dört bin beş yüz metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek platosudur ve Everest Dağı da dahil olmak üzere gezegenin en yüksek dağlarından bazılarına ev sahipliği yapar. Ticari uçaklar yaklaşık bin metre yükseklikte uçarlar. Ancak kabin basıncının düşmesi gibi bir acil durumda Tibet'in yüksekliği nedeniyle neredeyse imkansız olan üç bin metreye hızla inmeleri gerekir. İkincisi, Tibet'teki hava koşulları genellikle son derece tahmin edilemezdir. Güçlü rüzgarlar, türbülans ve ani hava değişiklikleri bu bölgenin üzerinden uçmayı tehlikeli ve zorlu hale getirir. Son olarak, üçüncü neden, bölgede acil inişler için yeterli havaalanının olmamasıdır. Tibet'te sadece beş havaalanı vardır. Bu da bu bölgenin üzerinden uçmayı son derece riskli hale getirir.